Müziğin sesini kısayım biraz. Hayır sen de al, ben kalıyorum burada.
Ha, maç başlamış.
Günaydın oğlum. Gelmiş gene efsanevi oyuncular.
Messi. Bak. Görüyor musun? İlk kez ıskalayacağı tuttu. Topa git.
Ulan pazara gittim ya. Ya kanka ranklı da açmıyorum biliyor musun? Casual ya. Derecesiz maç. Niye böyle adamlar geliyor oğlum bizim karşımıza sürekli?
Ya da ranked falan girsek belki dandikler gelir. Rankımız yok ya.
Ah be.
Bak. Bak ya.
<laughs>
Teslim ol veremiyoruz mu? Surrender falan yok mu?
Yok. Surrender şeyde var. Dereceli maçta var. Ulan.
Sait dayan geliyorum. Hayır. <laughs>
<laughs> Oğlum bu nasıl maç ya?
Bizi duyuyor mu?
Yok duymuyorum. Arkada müzik açık benim.
Sait sen duyuyor musun? Sen kısmamışsın da sesini.
Kanka müzik duymuyorum da bağırıyorlar, onu duyabiliyorum.
Kadın mı bağırıyor?
Hayır.
Kadın bağırıyor demedin mi?
Arkadan bağırıyorlar, onu duyabiliyorum.
He. Adamsın. İçeride. Ah be.
Kanka izin vermezler ki ben ona vurayım.
Ben de topa gittim. İki kişi blokladı, önüme geçti pezevenkler ya. Aha çok iyi. Tutarlar biliyor musun? İçeride Sait sende ya. Vurdun kafayı çaktın.
Kanka 3 kişi kalede bekliyorlar.
Sait'e bak.
<laughs>
<laughs>
Oha lan, ilk defa kaçırdılar.
Adamsın. Devam, vur bir daha bende.
Aha Sait golü mü atacaksın lan? Kanka.
Of of! Harekete bak, sal golümü. Gol olmadı mı o?
Ulan mal ya. Sal demesem ben vuracaktım, gol olacaktı ya. Drogba golü atacaktım.
Kanka Rovaşata'yla ikisini de geçtim be.
Sait baba sabote etme benim, önüme geçiyorum bak. Rakibe mi çalışıyorsun?
Kanka arkada nasıl görüyorum?
Hop bir asist.
Sen vuruyorsun hadi.
Ama bende. Değilmiş.
Aç orta hadi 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 hadi.
Hop. Git.
Lan salsana Nosu şerefsiz. Nosu çaldı ya. Sait vur o topa.
Çok iyi.
Hadi be.
Gol.
Kanka her topa yetişiyor ki bunlar ya. Ne yapacağız biz?
Evet, uzunla böyle dokunup çakacaktım falsolu. Bak yine dumandan topu göremedim ya.
Gol be.
Uy.
Şükür ya. Ulan 2 saattir çırpınıyoruz ya.
Bir Melo kafası var. Melo kafası.
Kanka Okay yokuşuya döndüm biliyor musun? İleriden geliyorum, nos topluyorum, topu kurtarıyorum, ileri gidiyorum.
<laughs>
Gol atmaya çalışıyorum. Bu ne ya? Ulan Bayern Münih geldi karşımıza resmen.
Bu.
Bu nasıl bir gol lan?
AFK kaldı ya. Kıpırdamadı. Ya da avans veriyorlar kanka.
Aynen.
Allah geçmiyorlar da.
Koş topa, koş koş koş.
Çok iyi kalecileri AFK.
Sakın kaçırmayın o topu. Aferin.
Oy.
Hadi be.
Gol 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 gol. Of ya. Aha ucuyla kaçtı. Tutun onu.
Boku yedik oğlum, onu kaçırmayacaktınız işte.
Kaçırmadık da adam dokundu ya.
Şuna bak, haritadaki bütün nostları topladım, gene de yetişemedim. Şu an maç bitti. O golü yemesek belki bizdeydi maç.
Sait'te ya. He yok Apo'ymuş. İçeriye orta gelecek. Ah be çok sert gitti.
Gelmez ki, tutar.
Hadi. Ah. Sait'te ya. Sıkıntı yok.
Topu bir çeviremiyorum ya şöyle vurarak. Ya Allah'ım, bir topa da müdahale etme ya. Etme etme ya. Anasını avradını satayım. Bu nasıl bir oyundur ya? Kanka adam her topa müdahale ediyor ya. Ulan bir tanesini de kaçır ya. Bir tanesini, bir tanesini.
Kanka şu araba var ya, ortadaki araba. Görüyorsun değil mi?
Evet.
Fiat Uno. O geldi mi zaten maç kazanamıyoruz ki. O geldiği zaman büyük ihtimal adam şey uçmayı bilen birisi oluyor. Ya da pro.
Dereceli mi açayım, ne yapayım?
Hokey mokey aç ya. Da mod.
Hadi bakalım.
Bak kahpelere bak. Ya şansa bak ya.
Hı. Şunun şansına bak ya.
Görüyor musun bak oradan birinden tık tık yaptı, bizim kaleye gitti top.
Ben defanstayım beyler ya. Çıkmayacağım. Siz gidin.
Ben kaleyi koruyorum. Bir gol atma görevi size ait.
Sait yürü, aç ortanı sen. Aç ortanı. Ah be.
Ulan Trop Kilas. Beleşçi.
<laughs>
Nerede boş top var hep bunun ayağında. Bak gelen giden de bana vuruyor.
Hadi çat ne? Ah be, olmadı.
Helal be.
Drogba dokunuşu. Ah be, Sait'i siktiler arada.
Ya.
Bak görüyor musun, bak bak bizim kaleye gidiyor bak. Bak uçuyor. Hayır dokun.
Sait ne yapıyorsun lan? Bizim kaleye götürüyorsun topu.
<laughs> Sait'i öyle bir siktiler ki adamın kafa gitti. <laughs> Kaleye şaşırdı. Ne yapıyor lan bunlar?
Ulan birinize dokunun, ne yapıyorsunuz? Orta açtık o kadar.
Sait yap mücadeleni.
Sait kaleye dönene kadar o topu getirtme oraya.
Adamsın ya.
Ulan bu ne anasını satayım. Bak bak bak. Hep de taktik belli kanka. Topu arşa çıkarıyorlar adam şu kalenin oraya geldi mi?
Bak ya. Ona biriniz dokunsa gol. Aynen.
Bak gene boşta kaldı top. Bunun önüne geldi ya. Allah'ın ballısı.
Yürü lan. Ah be.
Ulan bir nosum olsa var ya. Bak gene arşa çıkardı topu ya.
Ya bunlar harbi orospu çocuğu ya.
Kanka tavana çıkarıyor topu, ben nasıl yetişeyim, şuna bak ya.
Bilerek yapıyor ha. Bak bir de thanks max yazıyor. Ya tam katıksız orospu çocuğu. Orul orospu çocuğu ya.
<laughs> Ay sikeceğim ya. Buna kodumlu oyunda herkes Messi Ronaldo ya. Bak ya. Bak kalede durayım dedim kanka, şu kaledeki çaresizliğime bakar mısın? Bak bak. Üstümde adamlar uçuyor ya.
Ya.
<laughs>
<laughs> Ya ya. <laughs> Lan yeter.
<laughs>
Ulan topun fiziği yüzünden şuna bak ya.
<laughs>
Normal top olsa vurmuştum ya.
What a save diyor.
Şerefsiz. Dalga geçiyor bir de. Bak ya.
Bir çalım. Ya tamam.
Yok aga yok ya yok. Bayern Münih bunlar ya. Salalım gitsin ya. Şuna bak ya. Birbirlerine çarptırıp gol attılar ya. Ulan biz şut atıyoruz girmiyor ya.
Ben bir şey söyleyeyim mi? İkinci golü yiyene kadar güzel mücadele ediyorduk. İkinci golü yedikten sonra kimyamız bozuldu.
Şuna bak. Ulan aynısını biz rakip kalenin önünde yapsak var ya direğe çarpar dışarı çıkar ya. Baba.
Ben de arşa çıkaracağım topu ha, izle.
Çıkar ya.
Bak neye bak. Nasıl dokunayım ki ya?
Bak gene geldi yetişti ya. Senin götünü sikeyim ben emi. Buna kodumun çocuğu ya.
Ya havada dokunuyor.
Bir boka da yetişme ya. Bir boka da yetişme. Gol oldu ya.
Götüme roket girse belki yetişirdim o topa ya.
Surrender açtım.
Ananı sikeyim.
Şşş lan surrender açtım surrender.
Hangi semas? Heh.
Yok aga biz normal maç açalım ya. Zaten adamlar Bayern Münih gibi. Bir de hokey yüzünden topa da vuramıyoruz.
Skill'li aç bir de skill'li.
Yok ki.
Ya vardı ya şey yetenek ulti multi. Yumruk mumruk atıyorduk.
Açayım.
Ben gitmiyorum top. Kim lan o?
Adam da gelirse başlayacağız.
Bizden birisi daha arabanın sesini benimle aynı yapmış. Bak solumda. Dur bakacağım. Sait'miş.
Ulan nasıl dokundun o topa ya? Özel güç geliyor.
Skill geliyor bakayım ne gelecek. Ver topu bana koçum. Aa bu yanlış skill.
Adamsın Apo.
Kanka ben mücadele mi ediyorum da işte rakipler olağanüstü oynayınca.
Bak şuna bak, havada nasıl dokunabiliyor.
Aha helal be.
Oo! Orospu çocuğu.
Bak yapıştırdı topu kendine. Gol olur o.
Gol girdi o.
Gol olur o. Nasıl gol olmadı oğlum o top?
Ananı sikeyim.
Aa yerimi değiştirdi şerefsiz. Ah helal.
Arabasını bozarım birinin, biliyor musun? Dur gole giderken bozacağım. Has siktir be ya, daha yedik.
Tekmeledim. O ne lan, kasırga çıktı.
Hortum aldı beni ya.
Tamam bozdum o topu. Topu dondurduğu zamana bakar mısın?
Has siktir. Aldı topu lan, izin verme şuna.
Ya.
Ya kahpe evladı ya.
Kanka. Bu dokunacaktım, kasırga çıkardı, şuna bak. Oha.
Oha. Ya kanka yok vallahi yok ya. Biz bunlarla mücadele edemeyiz oğlum. Küme düşmeye oynayan deplasmandaki Anadolu takımı gibiyiz ya.
Kanka çıkalım ya. Kanka bizim yapacağımız bir şey yok ki. Şuna bak. Verin forfeit verin ya. Çıkalım düz maç açalım ya. Bizlik bir şey yok ki kanka. Adam özel güç sayesinde attı golü ya.
Dur.
Tam biz atak yapacağız. Adam şeyi topa vurdu.
Ya
Bak ya.
bende vurdum. İçeride gol.
Yok kanka yok, adam tutuyor ya, tutuyor. Ha nereden geldim, bastım ya.
Merak etme şimdi bende Messi skill'i var. Onu atacağım şimdi. Topu bir alayım.
O yapışma bir bana gelmiyor zaten ya.
Bende var şu an Messi skill'i. Ah batmadı. Alamadım ya.
Oha oha. Ya.
Of. Bunlar var ya yatıp şey oynuyorlar. Bu modu oynuyorlar.
Çıkalım hadi ya. Yeter ya. Buna kodumun oyunda herkes Messi ya. Bu son maç olsun ya.
Bak Fenerbahçe'nin yeni sezon forması muhteşem olmuş, harika olmuş falan yazlar. Tek fark ne? Atatürk imzası. Duyarda kasılmış.
Ya bu topa ben de vuruyorum. Bu top nasıl oraya gidiyor ya?
Ananı sikeyim. İlk kez havada topa dokundum. O da
Aa, olmadı bu. Kendi kaleme attım.
asistini de ben yaptım.
Heh. Belki, baksana belki dokunurum yukarıya çıkar diye şey yaptım. Gol oldu.
Bu sağ güzelmiş ha. Vay kahpeler vay.
Bunlar da Bayern Münih değil mi?
Kanka bunlar bilmiyorum daha fark etmedim de hayvan gibi çullandılar üstüme.
Hı. Dümdüz durarak bu topu ya.
Ah be. Bak bak uçuyor.
Yok kanka bunlar da Bayern Münih.
Bak bak bak. Ama bunlar mal bayan. Bunlar harbi mal bayan.
İyi tamam attık golü. Öyle deme de şimdi sikerler bizi.
Dur Çatni özüne döndü. Kaç maçtır olan suskunluğunu bozdu bakayım. Ama bak ben chat'e ne yazmışım zamanında.
Ne yazmış?
Avans verdik yazdım oğlum.
Of! Of of, ne gol attım be. İzle izle. Bak bak. Gördün mü? Sait dal. Hayırdır aslan parçası.
<laughs> Baksana şunlara. İlk kez bizim gibi bir gariban buldum rakipte. Asiktir.
O top nasıl bizim kaleye gitti ya? Oh! Son anda save aldım ha. Topa öyle bir dokundum ki herkes felç oldu. Helal be Sait. Koş koş koş.
Vay orospu çocuğu.
Of! Helal be Sait be. Ama bu gol olur. Heh. Şuna bak, tam topa gideceğim geldi engelledi ya.
Ah be. Rovaş'a da denedim ben de biliyor musun? Çıkartmak için.
Bakayım. Kanka beni sen engellemişsin.
Ben de sana çarpmışım sonra.
Bana dokunmasan topa dokunacaktım, ayarlamıştım.
Hayır.
Ama o avans verdik demeyecektin işte. Ne güzel öne geçmiştik. Öyle dedim bak, adamları sinirlendirdin. Oynamaya başladılar. Dalın hadi topa. 2 dakika kaleden çıktık hemen gol yediniz amına koyayım.
Bak senin ben ananı sikerim ha. Punished Popo. İznikine bak. Bak Punished Popo.
Kanka ya götüme vurdu ya. Ya kim o şerefsiz ya? Şuna bak ya.
<laughs> Sait.
Ulan Sait ya ne yaptın oğlum ya?
<laughs>
Kanka böyle iş yapılır mı ya? Götüme vurdum bak, vuramadım topa. Ulan Sait ya. Full adamları çalışıyorsun ha.
Ah be, ah be lan keşke uçsaydım ya.
Onur desen Afobe gibi zaten her topu kaçırıyor.
<laughs>
Bizim yenilmemiz normal oğlum.
Bak. Punished Popo, sen benim en büyük düşmanımsın.
Patlattı bir de.
Ah be, termotom arada kaynadı.
Oğlum Onur, o kanada ben gelmişsem o top ortaya gidecek. Boşuna yanımda gelme.
Oğlum ben seni görebiliyor muyum?
Hı? Yok gelmem diyecek. Aynen öyle koçum benim. Abi nosum olsa da keşke gollü atsam. Amına koyduğumun oyununda sürekli sıfır şeyle gidiyorum ya. Gol oldu o da.
Gol ya. Oha.
Adamı patlattım, yetişemez artık hadi. Bak bak bak. Bana bak bana. Diğer adama bak. Hop. Etrafını temizledim.
Az siktir. Termotom beklemanı sikmeye geliyorum. Yok, gelmiyormuşum.
Ulan hep de bir farklı.
Şunlara tekrar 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 davet etsene şunları. Şunlara tekrar girmemiz lazım.
Nasıl yapacağız ki ya?
Play again var ya.
Play again dersem başka maç arıyor.
Harbi mi? Ya o vardı ya bir ara. 2-2'de mi vardı?
Neyse hadi bu da son maç olsun ya.
He gerçi bu rütbeli mi? Ranked mı bu?
Bu rütbeli bu. Ranked. Hadi son maç.
He, o zaman tabii olmaz ranked.